Rize Barosu'nun seçimli olağan genel kurulu yapıldı. Tek listeyle gidilen seçimde Baro Başkanı Avukat Ümit Peçe yeniden başkanlığa seçildi. Baro Başkanı Ümit Peçe seçimin ardından duygu ve düşüncelerini Çay Televizyonu Haber'e paylaştı.
Evet, 1136 sayılı Avukatlık Kanunu'nun 82. maddesi uyarınca sonu çift haneli yıllara denk gelen 2 yılda bir Baro Olağan Genel Kurulu'nu yapmaktayız. Bugün seçimli olağan genel kurul için bir aradaydık. Meslektaşlarımız bize bu görevi üçüncü kez tevdi ettiler. Bu göreve layık olmak için elimizden geldiğince çalışacağız. Genel kurulda arkadaşlarımıza da beyan ettik. Elbette ki bu süreçte, geride bıraktığımız 4 yıllık süreçte yaptıklarımız var, yapamadıklarımız var. Ancak ifade ettiğimiz gibi yapamadıklarımızda da yaptıklarımız kadar en az gayretimiz var. Bundan sonraki süreçte özellikle avukatlık kanununda yapılması düşünülen avukatlık hukuk fakültelerine giriş, yine bunların dışında avukatlık sınavı ile ilgili düzenlemeler vesaire birçok köklü değişikliğin dışında farklı alanlardaki düzenlemelerin de yapılması noktasında Türkiye Barolar Birliği ve Adalet Bakanlığı ile gerekli girişimler yapılacaktır. Bu noktada Rize Barosu'nun tabii tek başına gücü yetmese de özellikle birlik ve bakanlıkla yapılacak işbirliğiyle bu sorunları inşallah önümüzdeki süreçte geride bırakacağız.
Geride bıraktıkları 4 yıllık süreçte meslektaşlarının yanında olduklarını ifade eden Peçe, aynı gayretle yola devam edeceklerini vurguladı.
Geride bıraktığımız 4 yıllık süreçte meslektaşlarımızın hep yanında olduk. Ulaşılabilir olduk. Onların sorunlarını bizzat çözmeye çalıştık. Yapamadıklarımız oldu ancak az önce belirttiğim gibi elimizden geldiğince sorunları çözdük, hallettik. Bundan sonraki süreçte de sorumluluğumuz daha fazla. Çünkü 4 yıllık bir görevden sonra tekrar 2 yıllık bir görev bizim sorumluluğumuzu artırmaktadır. Önümüzdeki 2 yıllık süreçte de daha fazla gayretle meslektaşlarımız yararına olan tüm düzenlemeleri planlamayı hedefliyoruz.